Güneşe yürüyorum, yüzüm ellerimde, gözlerimde yağmurlar, cebimde küstah bir yalan, ferim gözlerimden uzak, sitem sepetimde günahlar ve siyah benli, boynu bükük yüz, peşimde intikam. Canparem, nasıl da suya inerdi ay ışığı, dalga dalga yakama uzanırdı nasıl, nasıl bir vurgundu aşk. Ateşe yürüyorum şimdi, rüzgara inat, sinemde eşkıya, yüreğimde serseri mayınlar, çerçevemde küstah, kemiksiz bedenler. Avuç içi buzdan çiva, sınır ötesi aşkın bekçisi, bahtiyar duygum düşünce izim, gözlerimde saç telleri, güneşe yürüyorum. Kelimelerim ıslak, Merve yamaçlarından uzandı bir el, aşkı mest. Bütün tepelerimi sardıkça sardı bir sel. Ve ben, sen diye can özüm, güneşe yürüyorum.